22. sırada Bulgaristan. Aylık asgari ücret 477 euro. Yıllık enflasyon oranı ise %3,1. 21. sırada Romanya var. Aylık asgari ücret 663 euro. Yıllık enflasyon oranı ise %6,7. 20. sırada Macaristan. Aylık asgari ücret 697 euro. Yıllık enflasyon oranı ise %3,6. 19. sırada Letonya. Aylık asgari ücret 700 euro. Yıllık enflasyon oranı %0,9. 18. sırada Slovakya var. Aylık asgari ücret 750 euro, enflasyon oranı ise %2,7. 17. sırada Çekya. Aylık asgari ücret 764 euro, yıllık enflasyon oranı ise %2,2. 16. sırada Estonya. Aylık asgari ücret 820 euro, yıllık enflasyon oranı ise %4,1. 15. sırada Hırvatistan. Aylık asgari ücret 840 euro, yıllık enflasyon oranı ise %4,9. 14. sırada Yunanistan. Aylık asgari ücret 910 euro, yıllık enflasyon oranı ise %3,4. 13. sırada Litvanya. Aylık asgari ücret 924 euro, yıllık enflasyon oranı ise %0,4. 12. sırada Malta. Aylık asgari ücret 925 euro, enflasyon oranı ise %2,7. 11. sırada Portekiz. Aylık asgari ücret 957 euro, yıllık enflasyon oranı ise %2,6. 10. sırada Polonya var. Aylık asgari ücret 978 euro, yıllık enflasyon oranı ise %2,7. 9. sırada Güney Kıbrıs. Aylık asgari ücret 1000 euro, yıllık enflasyon oranı ise %1,6. Videoların devamı ve kanala destek olmak için sadece beğen butonuna tıklamanız ve kanala abone olmanız yeterli. 8. sırada Slovenya var. Aylık asgari ücret 1254 euro, yıllık enflasyon oranı ise %3,4. 7. sırada İspanya var. Aylık asgari ücret 1323 euro, yıllık enflasyon oranı ise %3,3. 6. sırada Fransa var. Aylık asgari ücret 1767 euro, yıllık enflasyon oranı ise %2,4. 5. sırada Belçika. Aylık asgari ücret 1994 euro, yıllık enflasyon oranı ise %3,8. 4. sırada Almanya var. Aylık asgari ücret 2054 euro, yıllık enflasyon oranı ise %2,3. 3. sırada Hollanda. Aylık asgari ücret 2070 euro, yıllık enflasyon oranı %3,1.
İkinci sırada İrlanda var. Aylık asgari ücret 2146 euro, yıllık enflasyon oranı ise %1,7. Ve listemizin birinci sırasında Lüksemburg var. Aylık asgari ücret 2571 euro, yıllık enflasyon oranı ise %3,2. Ayrıca bazı ülkelerde asgari ücret aylık değil, saat bazında hesaplanmaktadır. Bu ülkelerin aylık enflasyon oranlarını hesaplarken ortalama haftalık çalışma saatleri baz alınarak belirtilmiştir. Avrupa Birliği ülkeleri arasında bulunan ve asgari ücret uygulaması olmayan ülkelerdeki yıllık enflasyon oranları ise Danimarka %0,8, İtalya %1,2, Avusturya %4,1, Finlandiya %0,6 ve İsveç %2,3'tür. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.